Selamlar, hayırlı günler. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah şükürler olsun. Gayet iyiyim, sağlığım yerinde. Dedim Fadime bacınız şöyle mutfağa girmeden, kolları sıvamadan sizlere bir selam vereyim. Genelde böyle yemek işine giriştiğimde ne bileyim yüz yüze bir video çekmeyi unutuyorum. Selam vermeyi unutuyorum. Sonra bir bakıyorum videoda oluyor. O yüzden bugün dedim önce bir selam vereyim şöyle sizlerle 1-2 dakika sohbet edeyim. Bugün aklımda birkaç bir şey var bakalım. Kek falan yapacağım. O yüzden çocuklar da evde olunca okul tatili genelde böyle gece geç saatlerde yattığımız için iyi oluyor. O yüzden bugün kek falan yapacağım. İşte bir şeyler yapacağım. Herkesin evinde olduğu gibi ye iç, temizle topla. Ertesi günü yine aynı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hayatın şeyi böyle yani. Yapacak bir şey yok. Dışarıdan da yesen bir gün dışarıdan yersin. 2 gün, üçüncüsü günü yine mutfağa gireceksin. Yani ömür boyu dışarıdan yiyeceksin diye bir şey yok. Bunun için şöyle şunlar da elimin altında kaldı. Böyle yani arkadaşlar. Hadi bakalım ben şimdi ne yapayım? İşler bana bakıyor. Ben onlara bakıyorum. Bu arada dışarıda da öyle bir yağmur yağıyor ki haftalardan beri yağmur durmadı. Yani böyle bir plan yapmaya gelmiyor. İşte yarın çocukları alayım, şuraya gideyim, buraya gideyim yok. Çünkü sürekli yağmur olduğu için vardır bunda da bir hayır bakalım. Rabbim beterinden korusun. Başka bir şey vermesin. Şöyle yeni yıla sağlıklı bir şekilde girdik inşallah. Nasıl girersek öyle gidermiş diyorlar ama öyle bir şeye ben inanmıyorum. Onlar batıl inanç. İşte bazıları diyor ki yeni yıla girerken hiç hastayım demeyin. Bir yıl boyunca iyi olursunuz. Vallahi o öyle demeye bakmıyor. Öyle olsaydı insanlar o ne dileklerde bulunurlardı. Hepimizin sağlığı olsun. Hadi bakalım şimdi kolları sıvayıp kek işine başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diye videomun başını dedim. Önce bir kekli açayım. Şöyle mis gibi kokan bir kek yaptım. Vallahi <laughs> şöyle 2 saniye önce keke parmağımı bir değirdim ama inanılmaz sıcakmış. Kalıp elimi yaktı resmen. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel de kızardı. Burası bizim mutfak kış aylarında. Her videoda söylüyorum. Işıktan dolayı biraz görüntüsünü farklı gösteriyor ama bakın böyle kıpkırmızı kızardı. Şöyle hemen birazdan buna çevireceğim. Bu kalıbımı isterseniz fırından çıkınca direkt çevirin. İsterseniz soğuyunca hiç fark etmiyor. Yapışma olmuyor kesinlikle. O yüzden çok memnunum. Hemen şöyle çikolatam var. Bunu da sıcak suya koyacağım böyle paketiyle. Yumuşayınca keki ters çevirince böyle üzerine çikolata yapacağım. Öyle de güzel oluyor. Hadi bakalım. Şimdi hemen ben bir durdurayım şunu, kapatalım da. Çünkü tek elle yapamam. Kekimizi bir çevirelim.
Evet, bakın hemen kekimi şöyle göstereyim. Hala kalıbımızdan dumanlar çıkıyor. Çünkü fırından çıkar çıkmaz 2 ya da 3 dakika olabilir. 3 dakikayı geçmedi çıkalı. Bu şekilde ters çevirdim. Çok sıcak, evet, ellenmiyor şu anda. Hiçbir şekilde yapışma olmuyor. Hemen şimdi ne yapacağım burada? Şöyle tencereme çikolatayı koydum paketiyle. Bismillahirrahmanirrahim. Kaynar suyu üzerine koyalım. Şöyle çikolatanın. Evet, hemen zaten o yumuşayacak şimdi. Yani çikolata eriyecek. Hiç böyle başka bir şeye gerek yok. Şöyle. Evet. Su gibi olmaya başladı erimeye. Pardon, şöyle kameradan bakarsam daha net oluyor. Üzerinden baktığım için olmuyor. Evet, yumuşamaya başladı. Evet. Vallahi hemen dakikalar içerisinde çikolatamız eridi. Kaynar suda şöyle silelim de. Bunu en güzeli makasla yaparız. Makasımız şöyle hemen alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan da keselim de. Bismillah. Hadi bakalım. Şöyle güzelce. Önceden hep böyle. Oho, şöyle hemen yapalım. Milkalı kek oldu bu. <laughs> Milkalı kek. Elim geliyordur da değil mi? Genelde kameranın önünde böyle oluyor. Şöyle hemen komple yapalım. Önceden ben hep böyle sıkma torbaları kullanıyordum. Hiç gerek yokmuş. Şöyle komple yapalım da bol çikolatalı olsun. Çikolatadan kasmayalım, evet. Ver gelsin, ver gelsin şöyle. Evet, hadi. Nazlanma, nazlanma, ak. Vay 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 vay. <laughs> Çikolata sevenlere gelsin. Evet, gayet güzel. Şöyle ziyan olmasın, israf da olmasın. Sonuna kadar kullanalım. Hadi bakalım. Şurasına da bolca yapalım ki şöyle. Al işte sana kek. Yani elindeki bütün malzemelerle. Tamam, bu kadar da şey olmuyor hocam <laughs> şimdi. Kaldıysa dur bakalım, kalmasın. Şöyle gel. Akşama mis gibi bir çay, demli çay isterseniz, kahve ne seviyorsanız. Bir de bir dilim kek. Bol sohbet. Daha ne istersiniz? Hadi bakalım. Bakın şimdi şöyle sağını solunu sileceğim tabii ki de. Video çekiyorum diye böyle hızlı hızlı yaptım. Elime sağlık. Yiyenlere afiyet olsun.
Evet arkadaşlar. Size şöyle yine dışarısını göstereyim. Yani yarım saat sonra sokak lambaları yanmaya başlar. Halbuki saat daha 2 mi? Anca öyle bir şey. 2 olsun ya da 2'yi 10 geçiyor olabilir. Ama sanki akşam oldu. Gerçekten 12. ayla 1. ay birazcık böyle hemen havalar erken karardığı için can sıkıntısı oluyor. Tabii haftalardan beri de yağmur yağıyor. Yağmur yağınca daha da erken kararıyor havalar. Olsun bakalım. Allah'ın vardır bir bildiği. Yapacak bir şey yok. Can sağlığı olsun. Bakın şöyle bahçeyi göstereyim. Geçenlerde birkaç gün önce şöyle indim. Şurayı azıcık kazdım sarımsak falan dikeyim diye ama yağmur göz açtırmıyor, yani mümkün değil. Burası da zaten görmüş olduğunuz gibi komple yeşillik, çimen. Burası da baharı bekliyor. Bahar gelsin kazılacak. Geçenlerde bir takipçimiz yazmış ki artık takip ediyor mu etmiyor mu orayı da bilmiyorum da. İşte bahçeniz dağınıkmış. Vay şöylemiş. Oraya dekor yap, buraya dekor yap. Vallahi burada artık ben bu YouTube'a başlayalı bunu öğrendim. Kimseye bir şeyi beğendiremiyorsunuz. Yani mutlaka her şeye bir böyle şey kulp buluyorlar. Vay efendim şunun evi daha güzel, senin evin niye böyle mesela? Vay efendim şunun arabası daha pahalı, seninki niye böyle? İşte vay efendim şunun dekorları böyle, seninki niye böyle? Yani ben anlamıyorum. Bu insanlar herkes sarayda yaşıyordu, bizim mi haberimiz yok? İnsanlara böyle tepeden bakıyorlar. Ondan sonra bir kulp bulup işte şuna şöyle yapalım, buna bunu diyelim. Siz oturduğunuz sarayda mutluysanız yapacak bir şey yok. Vallahi herkese bir şey bahane bulmayın. İnsanoğlu her yaşadığı yerde mutludur. Bir de böyleleri var. Hiçbir şey beğendiremiyorsun. Ne göstersen o efendim falancınınki daha iyiydi. O zaman gitsen falancıyı takip et. Yapacak bir şey yok yani. Ayrıca ben burada kimseyi mutlu etmek için uğraşmıyorum ki. Ben nasıl mutluysam öyle yaşıyorum. Kimsenin bir şeyinde de gözüm yok. Yani saçma sapan böyle programlara bakıyorlar. Ondan sonra seninki şöyleydi, benimki böyleydi. Siz böyle tartışmaya devam edin kendi aranızda. Yapacak bir şey yok. Rabbim sağlık versin. Sağlıktan başka zenginlik yok. Dünyanın en zengin insanı olabilirsin ama sağlığın yerinde değilse o para seni hiçbir şey yapmıyor. O yüzden bazıları pembe gözlüklerini takmış böyle dünyaya bakmaya devam ediyorlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Biz hayatımıza kaldığımız yerden devam edelim. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Her şeyinde çok mutluyuz. Sağlığımız da yerinde, huzurumuz da yerinde. Daha ne olsun. Hadi bakalım yağmurla kapatalım. <laughs> Belki yarına güneş açar.
Evet, şöyle göstereyim. Dedim bir de kekin yanına mısır haşlayayım. Zaten kış aylarında böyle kektir, mısır haşlamasıdır. Gayet güzel oluyor. Şöyle sizlere de o zaman video çekmiştim tarladan toplarken. Yazın toplayıp koydum. Şimdi böyle çıkarıp çıkarıp haşlıyorum bunları. Ben bunu içerisine sadece şimdi su koyuyorum. Ondan sonra bir de görmüş olduğunuz gibi tuz. Ağzını kapatıp haşlıyorum. Çoğu kişide de gördüm. Efendim anneciğim. Aşağıdayım. Evet oldu ama üzerine çikolata koydum. Biraz beklemesi lazım. Acıktın mı? Şunu söyleyecektim. Çoğu kişi de gördüm. İçerisine bir de bir su bardağı süt koyuyorlar haşlarken. Ben hiç öyle denemedim. Acaba güzel oluyor mu, güzel olmuyor mu da bilmiyorum. Yapanlarınız varsa bana yazabilirsiniz. Bir dahaki sefere de öyle deneriz. Şimdi bunu haşlayalım bakalım hadi. Evet. Bugün bol yemek videolu bir vlogumuz olacak. Şöyle hemen duramadım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da bayağı bir yumuşamış. Neyse. Şöyle pizza hamurlarım var. Pizza hamuru yoğurmuştum. Dedim pizza yapayım. Çocuklar pizzayı seviyorlar. Şöyle hamurunu incecik açtım. Ondan sonra burada böyle iç harcını da hazırladım. Şöyle gayet güzel oldu. İçerisinde kekiği falan da var. Birazcık böyle soğan koyacağım. Bol ton balıklı ve peynirli bir pizza. Hadi bakalım. İlk tepsimiz hazır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Hemen bunu fırına göndereceğim. Hamurun üzerine böyle sosunu sürdükten sonra peynir koydum. Sonra diğer malzemelerini ve en üstte tekrardan peynir. Bu şekilde bol peynir oluyor ve çok lezzetli. Hadi bakalım şimdi bunu fırına gönderelim. Koy anneciğim oraya. Evet arkadaşlar. Ton balıklı pizzalarımızı maalesef çekmeye yetişemedim. O kadar güzel olmuş ki. Çok yaşa, ne oldu annem? Üşüttün galiba. Ev halkı yedi. Bu da en son olarak böyle kaşar peynirli. Bakın şöyle. Fulyam nasıl olmuş annem pizzalar?
Güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Çok güzeldi değil mi?
Evet.
Afiyetle yedik. Şöyle kalan hamurumuzu da küçücük bir pizza yaptım. Bu da böyle çok güzel olmuş. Hadi bakalım.